Biden'ın mesajlarında üç başlık öne çıkıyor gibi. Bir tanesi işte sen de söyledin, askeri sağlık, askeri sağlık personelinin gönderilmesi altı eyalete önümüzdeki haftadan itibaren bin askeri sağlık personeli söz konusu altı eyalete gönderilecek ki bu eyaletlerde özellikle hastanelerde personel sıkıntısı çekiliyor. Vaka sayılarının çok artmasıyla birlikte ülkede şu anda yaklaşık yüz kırk altı bin korona hastası hastanelerde tedavi görüyor. İşte bu da bazı eyaletlere, bazı eyaletlerdeki hastanelere önemli bir yük getirmiş durumda. İşte bu yükü hafifletmek açısından, personel eksikliğini gidermek açısından ki söz konusu hastanelerde yaka, virüse yakalanan personellerin eksikliğini gidermek için bir yerde Başkan Biden önümüzdeki haftadan itibaren bin askeri sağlık personelinin altı eyalette görev yapacağını açıkladı. Bir başkası, Biden'ın açıkladığı bir başka konu beş yüz milyon test evde. Geçtiğimiz günlerde açıklamıştı, hatırlayacaksın, beş yüz milyon test Amerikalılara dağıtılacağını, evde yapmaları için test, koronaya yakalanıp yakalanmadıklarını öğrenmek için. İşte ona beş yüz milyon test daha ilave ediliyor. Yani toplamda bir milyon test evde yapılabilecek test, antijen test Amerikalılara dağıtılacak. Bunun için bir internet sitesi kurulacak federal yönetim tarafından. İşte o internet sitesinden Amerikalılar bu testleri isteyebilecek ama o internet sitesi henüz kurulmadı, onu belirtelim. Bununla birlikte üçüncü olarak da özellikle hem, e, testler hem maske kısmı, senin de söylediğin e, N doksan beş maskesi Amerikalılara bedava olarak dağıtmayı planlıyor Başkan Biden yönetimi. E, Amerikalıların üçte birini maske takmayı reddediyor ortalama, onu da belirtelim. Ancak özellikle omikron varyantının hızla yayılmasıyla birlikte ülkede maske tartışması da başladı. Bazı maskelerin varyanta karşı etkisiz oldu. İşte bu çerçevede Başkan Biden önümüzdeki günlerde Amerikalılara güçlü maske dağıtılacağını söyledi. Özellikle son dönemde Başkan Biden yönetimi omikron korona salgınıyla mücadelede bazı eleştirilerin hedefinde ki bu eleştirilerin başında Biden yönetiminin sadece aşılanmaya odaklandığı geliyor. İşte bugünkü basın toplantısında Amerikan Başkanı korona salgınıyla mücadele çeşitli yolları da devreye sokacaklarını açıklamış oldu. Anketlerde özellikle Başkan Biden'a destek, korona salgınıyla mücadele destek hep yüksek orandaydı. Son yapılan anketlerde bu da biraz azalmışa benziyor. Amerikalıların yüzde otuz dokuzu koronavirüsüyle mücadelede Biden'a destek veriyor. Genel olarak Biden'ın iyi iş yaptığını belirtenlerin oranı ise E, göreve başladığından bu yanaki en düşük düzeyde yüzde otuz üçle. Mehtap.
Serhan, bugün Biden'ın kongre mesaisi de var. Demokrat Partili isimlerle görüşüyor ve gündeminde seçmen hakları, oy kullanma hakkı yasası var. Demokrat Partili isimlere birlik çağrısında bulunması bekleniyordu ve Temsilciler Meclisi'nde Biden'ın ziyareti öncesinde onaylandı bu tasarı. Bundan sonra ne olacak?
Şimdi hemen o konuda yeni gelişmeyle başlayalım. Birkaç dakika önce o toplantı bitti, Senato'daki toplantı. Başkan Biden kameraların karşısına geçti Senato'da. Kısa bir konuşma yaptı ama hararetli bir konuşmaydı. Biraz sinirliydi diyebiliriz. Çünkü bu işi, oy kullanma hakkını, seçim yasasıyla ilgili, oy kullanma hakkı ile ilgili yasayı, tasarısını geçirmemiz gerekiyor. Bu işi halletmemiz gerekiyor dedi Başkan Biden ama bunu yapabilir miyim? Yapabilir miyiz? Emin değilim dedi Amerikan Başkanı. Amerikan Başkanı sadece konunun oy kullanmak olmadığını, bu oyların kimin sayacağının da çok önemli olduğunu söyledi ki bazı eyaletlerde kabul edilen yasalarda seçim, eyalet seçim kurulunun oyların sayımına doğrudan müdahale hakkı veriliyor. İşte Biden'ın kastettiği de buydu. Amerikan Başkanı çok umutlu konuşmadı açıkçası toplantı sonrası demokratlarla yaptığı görüşmede. Çünkü toplantı öncesinde Kyrsten Sinema, Demokrat Arizona Senatörü, Senato kürsüsünden açıkça e, filibuster uygulamasının kaldırılmasına karşı olduğunu e, açıkladı. Ki filibuster dediğimiz uygulama Amerika'da genelde e, birçok yasa tasarısı Senato'dan altmış oy gerektiriyor. Bu bir gelenek haline gelmiş durumda. İşte o altmış oy engelini aşmanız için öncesinde söz konusu yasa tasarısı ile ilgili olarak Senato'da bir oylama yapıyorsunuz. elli bire ulaştığınızda filibuster uygulamasını o söz konusu yasa tasarısı için ortadan kaldırmış oluyorsunuz. İşte filibuster'ı ortadan kaldırmak için de elli demokratın tamamen, Senato'daki elli demokrat üyenin tamamen birlikte hareket etmesi gerekiyor ki kör düğümü de zaten Kamala Harris çözüyor, başkan yardımcısı. Ancak o elli demokrat arasında herhangi bir fire bunun e, filibuster'ın ortadan kalkmayacağı anlamına geliyor. İşte Kyrsten Sinema, Başkan Biden gelmeden hemen önce yaptığı açıklamada e, filibuster'ın kaldırılmasına karşı olduğunu, bunun e, ülkedeki kutuplaşmayı daha da arttıracağını belirtti. Bununla birlikte seçmen hakları yasa tasarısına destek verdiğini belirtti ama seçmen hakları yasa tasarısına destek vermesi filibuster'ın kalkmaması halinde hiçbir anlamda ifade etmiyor.
Kyrsten Sinema'nın açıklamasından sonra Joe Manchin de filibuster'ın kaldırılmasına karşı olduğunu söyledi. Demokrat Batı Virginia senatörü. İşte Biden belki de o yüzden bunu yapmamız gerektiğine inanıyorum ama yapabilir miyim, yapabilir miyiz emin değilim açıklamasını yaptı. Gelecek hafta Chuck Schumer da senato çoğunluk lideri konuyu senatonun gündemine getiriyor. Kamala Harris pes etmedik diyor ama Demokrat Parti bu konuyu içinde nasıl çözecek? E, açıkçası o biraz soru işareti.